Evet, şimdi mama makinemizde mama hazırlamayı anlatacağım. Ee, içine hayvanlara dağıtacağımız kadar suyumuzu ekliyoruz. Suyumuzu ekledikten sonra makinemizi çalıştırmaya geliyoruz. Siz isterseniz sıcak su da koyabilirsiniz. Makinemizi açıyoruz ve sonrasında ısıtmamızı açarak devamında karıştırıcı şalterimizi de açıp içindeki karıştırıcımızın da dönmesini sağlıyoruz. Mamaların çözeltisi vardır. Bu çözeltiler kullandığınız markaya göre değişir. Kullandığınız, e, mamanın üzerinde çözeltisi vardır. O çözeltiye göre ayarlarınızı yapabilirsiniz, ısıtma ayarlarını. Isıtma ayarlarını da göstereceğim şekilde ayarlayabilirsiniz. Isıtma şalterimiz set tuşuna bir kere basarak üzerinde okuduğunuz dereceyi, mamanın üzerinde okuduğunuz dereceyi istediğiniz sıcaklığa getiriyorsunuz. Benim yapacağım mama kırk beş derecede olduğu için ben bunu kırk beş dereceye ayarlayacağım. Sonra mamamı ilave edeceğim. kırk beş dereceye geldiğimde bırakıyorum ve bunu hafızaya alması için tik tuşuna bir kere bastığımda bu artık hafızaya alınmış olacak ve üstteki kırmızı ışık sönmüş olacak. kırk beş dereceyi bulduğunda kırmızı ışık söndüyse anlayacağız ki kırk beş dereceye gelmiş. Biz öncesinde elli derece ayarladığımız için şu anda siz kırk dokuz buçuk dereceyi görüyorsunuz. Sorun değil. Bundan sonraki işlemimiz, suyumuz ısındıktan sonra içine mamamızı göstereceğim şekilde boşaltıyoruz. Önceden hazırlamış olduğum suyumun içine hazırladığım miktar kadar süt tozumu yavaş yavaş dökerek dibinde çamur oluşmasını engelleyip iyice karışmasını sağlıyorum. Bu şekilde dibinde hem çamur oluşmamış hem de, e, daha iyi bir kıvam almasını sağlamış oluyoruz. Bunu birden döktüğümüzde dibi çamur olacak. Çözelti daha zor olacağı için ısıtma süresi, mamanın hazır olması daha uzun zaman sürecektir. Bunu böyle bu şekilde yavaş yavaş döktüğümüzde çok daha iyi sonuç elde etmiş olacağız. Evet, mamamız hazır olduğunda Şalterimizi kapatıyoruz. Karıştırıcı şalterimizi kapatıyoruz. Isıtmamız zaten e, kırk beş derece ayarlamıştık. elli derecelerde gayet sağlıklı bir şekilde mamamız hazır olduğunda hayvanlarımıza dağıtmaya başlayabiliriz. Hayvanlara dağıtabilmek için pompa motorumuzu açıyoruz ve tetiği çektiğimizde kovalarımıza yeterli miktarda ne kadar istiyorsak hayvanlarımıza dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Pompa motorumuzu çalıştırarak de servisimizi yapıyoruz. Sonrasında arabayla servis edeceksek makinemizi fişten çekmeden önce ısıtma işaretimizi kapatıyoruz. Şalterimizi kapatıp servise başlıyoruz. Evet, yüz litrelik mama makinesinde mamamızı hazırladık. Buzağlarımızı besledik. Sonrasında en son işlem olan yıkama işlemini gerçekleştireceğiz. İçine yüz litrelik mama makinesinin içine elli litre kadar suyu koyuyoruz. Fişimizi takıyoruz. Ana şalterimizi açıp ısıtmamızı açıyoruz. Bir. Isıtmamızı açtıktan sonra karıştırıcı şalterimizi açıyoruz. Karıştırma hızımızı yirmi beş hertz'e gelecek kadar yarı hızda dönmesini sağlıyoruz. Karıştırıcı motorumuz dönüyor. Aynı zamanda evet, gördüğünüz gibi içinde karıştırma hızı var. Potanstan ben şimdi hızını arttırarak istediğimiz şekilde hızlandırabiliriz. Hızımızı yavaşlatıyorum. Daha sonra pompa motorunun içinde kalan sütü ve tabancamızı, hortumumuzun içinde kalan sütü temizleyebilmek için pompa motorumuzu açıyoruz ve tetiğimizi şöyle kilit yerine getiriyoruz. Açık bırakıyoruz ki içerisinde alkalili suyumuz veya asitli suyumuz devir daim yapsın. Bu işlemde yüzeyde hiçbir şey kalmayacak şekilde çalışacak. Bu işlemi yaklaşık yirmi dakika yaptıktan sonra kapatma işlemine geçiyoruz. Kapatma işleminin sırasıyla karıştırıcı şalterimizi kapatıyoruz. Isıtma bölümümüzü kapatıyoruz. Sonra pompa motoru hala sirküle etmeye başladı. Başladığı için şunu da kapatacağız. Geriye sadece ana şalterimiz olan şalterimiz açık kalacak. Burada akümüzü şarj etmesi için sabaha kadar fişimizin takılı ve ana şalterimizin açık kalması gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha, e, makinemizin temizliğini yaparken elektrik panosuna ve elektrik aksamlarına su gelmemesine dikkat ediyoruz.